Ne yapmamı bekliyorsun? Açıp telefonu, hani sizin şu kurtarmadığım kızınız var ya, eğer yanınızdaysa öldürmezseniz sevinirim mi diyeyim? Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Sevgilisi falan yok mu bunun seninle uğraşıp duruyor?
Ne yapacak sevgili? Ölmeden mezara mı girecek?
Bakın Aslan Bey, devlet politikaları şahısların üstündedir. Mehmet Karahanlı bugün Irak'ta direkt olarak ihale alacak tek Türk iş adamıdır.
Anasını kesen herkesi keser.
Kafayı yiyeceğim. Bizim testereyle ne işimiz olur? Ben onun nerede ayağına bastım ki geldi soyunu kuruturum dedi.
Bu operasyon ilişkilerimize zarar verecektir.
Hiçbir şey olmaz. Biz Türkiye'de de Amerika'da da işlerin nasıl döndüğünü iyi biliriz.